Oo!
Babam gelmedi, hepsini yemeliyim. Çok tatlı. Yummy yummy. Hmm. Hmm.
Aa, Ebrar'cığım ne yapıyorsun? Bunlar ne böyle?
Bunlar.
Ama bunlar hiç sağlıklı değil. Neden yiyorsun bir de hepsini?
Ay ay, hepsini yiyeceğim.
Hayır. Hmm, bence bunları yememeliyiz. Hadi hepsini toplayalım. Ah, aklıma bir fikir geldi. Hadi gel çılgın profesöre gidelim. O bize belki daha sağlıklı jelibonlar yapar. Ne dersin?
Allah! Ay yaşasın! Yaşasın!
Hadi yürü çılgın profesöre.
Hey ufaklık! Yine mi sen? Hoş geldin.
Merhaba çılgın profesör. Biz geldik.
Merhabalar.
Bize sağlıklı güzel jelibonlar yapar mısın?
Jelibon mu?
Evet.
Oo, jelibon çok tehlikeli bir deneydir.
Ben kocaman jelibon istiyorum.
Kocaman jelibon mu istiyorsun?
Evet.
Vay, gel bakalım karşıma. Hadi başlayalım. Şimdi bu malzemeyi bunun içine dök bakalım. Harika gidiyorsun. Evet. İşte böyle. Bunu da dök bakalım.
Birazcık döküldü ama olsun.
Birazcık döküldü. İşler ters giderse ben karışmam. Ah, işte böyle.
Ebrar nasıl gidiyor deney?
Bunlar gidiyor.
Vay canına.
Bu da çok gizli bir deney. Bunun da formülünü dünyada yalnızca iki kişi biliyor.
Really?
Son bir hamlemiz kaldı. Bunu al ve buraya koy. Hızlı dök, hızlı dök. Evet, işte böyle. Nasıl da köpürdü bakın. Harika.
Şimdi bunu koyayım.
Evet, işte bütün gizli formül bunun içinde. Yanıma gel bakalım ufaklık. Evet, işte böyle. Tamam, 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 bu yeterli. Harika oldu.
Harika oldu.
Evet.
Ne oldu bir kızı?
Çok güzel oldu değil mi gerçekten? İkinci aşamaya geçelim mi?
Geçelim.
Evet, şimdi ikinci aşamadayız. Çok dikkatli bir şekilde buraya dökmemiz lazım, tamam mı? Beraber dökelim. Aa, bakalım bakalım. Tamam. Gel bakalım birazcık da popite dökelim.
Harika.
Yes.
Nasıl gidiyor Ebrar?
Güzel gidiyor. Sağlıklı.
Evet, bunlar en sağlıklısı.
Değil.
Şimdi bunları dolabımıza koyacağız. Bir saat bekleyeceğiz.
Bakalım ne olacak? Bir saat sonra.
Ebrar'cığım, jölelerin olmuş galiba. Bakalım çıkacaklar mı? İlk önce Popit'ten başla istersen.
Harika oldu.
Evet, harika oldular. Beğendin mi?
Feeling good.
İşte bizim gizli jöle formülümüzün sonucu. Vay canına.
Bu galiba bozuk.
Bu mu bozuk galiba? Ver bakayım bana. Bu gerçekten bozuk görünüyor. Bunun içine gizli bir şey mi karıştırdın? Öyle mi gerçekten? O zaman bunu ben yiyeyim. Oo!
Ebrar kaç kaç. Çılgın profesör patladı. Ebrar hadi gel kaçalım çabuk.